Trakyalı Oyunda bu videoyu kaçırma. Trakyalı Oyunda kanalından herkese selamlar kazanlar. Nioh Remastered oynamaya devam ediyoruz. Tüm hızıyla kaldığımız yerden yine yan görev videosundayız. Görevimizin adı Dread Oni of the Lee. Evet, keyifli dakikalar diledik. Hazırsanız başladık be. Başla bakalım. Kırmızı bir Lee dedi. Dur bakalım. Takahiro Odachi. Takalım bakalım. Lan Odachi'yi şey yapmamız lazımdı be. Ya kaç. Ya dayı. Üh Allah belacığını versin be. Bu ne be? Ne biçim bozsun sen be ey? Lan adam 50 level, ben 60 level'ım, hala hatta adama bir şey yapamıyorsun. Söndüreyim şunun ateşini be. Ağaca kıstırdım ayı. Lan! Lan! Bereket boşa salladı iyi.
Almış eline bir tane mızrak. Al bakalım şimdi be. Hele şükür be. Mission complete.
お見事でございます。家康様は我が母直虎との縁がゆえか、拙者に誉れ高き赤備えを任せてくださる。この直政、その真に応え、ただ義をなさん。
Confirm. Enko aldık. Sağ olasın. Teşekkür ederiz. Os. Hadi sana dost. Nereden gideceğiz? Go forward. Yes. Evet kızanlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın be.